Önemli değil ki ya. Adamın eline bir paket dini program tutuşturmuşlar. Ona ne yazıyorsa ben ona bakarım diyor. Allah cuma bütün müminlere farzdır diyor. Bizimki diyor ki kadınlara değil. Bunu der mi peygamber ya? Ya bu sen neler söyletiyorsun Allah'ın peygamberine ya? Ya peygamberimiz demiş ki kadınlara farz değil. Allah bütün müminlere farzdır diyor. O diyor. Buradaki hitap bir de demesin mi ki ya eyyühellezine amenu hitabı müzekker, erkek hitaptır. Ekimus salate de öyle, namaz kılın da öyle, atüz zekatı da öyle, oruç da öyle, kurban da öyle. Kadın dediğin nedir ya? Siz ne yaşıyorsunuz ya? Bu nedir ya? Buradan size bir şey yok. Bunu dediğimde ilk kadınlar karşı çıkıyor, biliyor musun? Gitmeyecek cumaya. Tamam mı? Cevap. Çocuk varsa evde ne olacak? Tamam, çocuk olanlar dursun, öbürler gitsin. Git. Bugün belki çocuğun var. Dün yoktu. Dün gittin mi? Yok. Çocuk varken pazara gidiyorsun. Çarşıya gidiyorsun. Komşuya altın gününe, gümüş gününe, bilmem çay gününe, bilmem nesine gidiyorsun. Hiç aksatmıyorsun ama sıra cumaya gelince demesin mi ki çocuğu kime bırakacağız? Çocuğu da götür. Çocuğu da götür camiye, ne olmuş? Kılmayacak. Camide yer yok hikaye. Yok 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 yok. Yok yok ana ben karnım tok ona ya. Sen beş yüz tane bin tane kadın git camiye bak bakalım. Teravihte yer var mı? Var. Cuma'da niye yok? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kadınlara cuma ile alakalı her semtte belirlediği camiler var. Diyanet bu hizmeti ortaya koymuş. Talip olacaksın. Bu işi önce yüreğinde tamamlayacaksın. Bu daha inanmamış ki buna. Bize farz değildi, bitti. Allah bir şey diyor, rivayet başka bir şey diyor. Rivayeti alıyor, ayeti terk ediyor. Duymamıştık bunu diyor. Aha duydun, bakacağız bir dahaki cuma. Yapmıyor ki. Yapmıyor arkadaş. Ben diyorum ki mesela bağıra bağıra söylüyorum. Biliyor musunuz? yirmi beş yıldır söylüyorum. Aklınıza gelen hiçbir mazeret namaz kılmaya mani değildir diyor. Bak, istisnam yok. Bana öyle kelimeleri böyle didik didik yaparak ha bunu dedi bunu demedi, her şeyi düşünerek söylüyorum. Hiçbir mazeret, hiçbir mazeret namaz kılmaya mani değildir diyorum. Olur mu öyle şey diyor ya? Bak, ya bak, görürsün.